Burası Sosyalink. Podcast yayınımıza hoş geldiniz.
Bugünün Ötesi podcast serimizden bir hafta aradan sonra tekrar merhaba. Yine Dağhan Uzgur'la Bugünün Ötesi'nde birlikteyiz. Merhaba sevgili Dağhan Uzgur.
Merhaba. Yaz geldi mi?
<laughs> Vallahi Haziran ayının başlangıcı bile o kadar serin geçti ki geldi mi gelmedi mi ben tam anlayamadım ama son birkaç gündür biraz ısındı sanki, değil mi havalar?
Evet. Ama sonra yine bir yağmur var da sonra herhalde gireceğiz artık.
Evet.
Tamam. Yaz geldi diyeceğiz yani.
Geçen yılda yanlış hatırlamıyorsam Haziran ayı bayağı serin geçmişti. Sonra Temmuz, Ağustos bayağı sıcak geçmiş.
İlk başı. Eylül'e kadar yandık ondan sonra.
Evet.
Evet.
Temmuz'da da aşılamalar falan filan bayağı ilerlemiş olur. Hani turizm sektörüne doğru turizm sektörünü canlandırmamız lazım.
Tatile mi? <laughs> Şemsiyeyi açıyor muyuz? <laughs> Ha, şart.
Çok zor durumda biliyorsun <laughs> turizm sektörü.
Kesinlikle ya. Çok zor.
Sosyalink.
Evet sevgili Dağhan Uzgur, bu hafta güzel birkaç konumuz var. Onları konuşacağız. Aslında 4-5 konumuz var da vakit kalırsa hepsini konuşmaya çalışırız.
Hı hı, hı hı, hı.
Nereden başlayalım? Son günlerde şu müsilaj, doğru okudum değil mi? <laughs> Müsilaj konusuna biraz değinelim.
Doğrudur, doğru.
Bizim de bir iki kelam etmemiz lazım. Hani güncel Türkiye gündeminde konuşuluyor, siyasetçiler bol bol konuşuyor ama teknoloji boyutuyla da aslında konuşulması gereken boyutlar var.
Hı hı.
Ama hiç duymamış olanlar ya da duyup duyup da müsilaj laflarını haberlerde orada burada duyup da bu müsilajda ne ki diye hala zihninde net bir yanıt alamamış olanlara kısa bir bilgi verelim.
Hı hı.
İstersen öyle devam edelim. Müsilaj şuymuş: biyolojik ve kimyasal birçok koşulun bir araya gelmesiyle oluşan fitoplankton olarak adlandırılan bitkisel canlıların aşırı çoğalması, deniz sıcaklığının yükselmesi ve buna bağlı olarak bakteriyel aktivitelerin artmasıyla oluşan sümüksü yapışkan bir yapıymış. Şimdi bunun devamında da şöyle kısa bir bilgi daha verelim. Biraz önceki paylaştığımız tanımın içerisinde de var aslında ama netleştirelim. Müsilaj oluşumunun 3 ana sebebi varmış sevgili Dağhan Uzgur. Bunlardan ilki Marmara Denizi'nde bir süredir sıcaklığın normalde olması gerekenden 2-3 derece yüksek olması. Yani sıcaklığın yüksek olması önemli etkenmiş mevsim normallerine göre. İkincisi iklim değişikliğine de bağlı olarak denizde yaşanan durgunlukmuş. Üçüncüsü de ki buraya dikkat lütfen, azot, fosfor gibi organizmaları besleyen maddelere ihtiyaç varmış müsilajın oluşabilmesi için. Bunlar da denize verilen atıklardan yoğun bir şekilde sağlanıyormuş. Marmara'da da son dönemlerde büyük bir azot ve fosfor yükü varmış.
Müsilata ekmek atıyoruz aslında.
Aynen. Şimdi burada iki tane etkene insanoğlu müdahale etmesi kolay değil. O sıcaklıkların mevsim normallerine göre yükselmesi, bir de denizde yaşanan durgunluk.
Evet. Küresel ısınma diye de bir gerçek var zaten.
Yani kolay müdahale edilemeyecek. Ama üçüncü faktöre insanoğlunun etkisi çok fazla, müdahalesi çok fazla. Yani azot fosfor oranını yükseltmesi şu anda Marmara Denizi'ni ve çevreleyen kentleri, sanayi, endüstriyi düşündüğümüz zaman neden bu derece yoğun bir müsilaj oluştuğunu da kavrayabiliyoruz.
Hı hı.
Evet, burada hemen bu kısa bilgileri verdikten sonra topu sana atayım.
Hı hı.
<laughs> Senin de söyleyeceklerin var biliyorum.
Var var. Yani tabii burada Türkiye'nin ana sanayisinin Marmara Denizi etrafında toplanması da kaynaklı. Nüfusun da artması burada kaynaklı. Geçmiş yıllarda bu olmuş. Ama Birkaç hafta veya işte en fazla bir ay yaşanıp bu daha sonra düzelmiş. Bu kadar uzun sürmesini hakikaten de arıtılmadan, özellikle evsel arıtma uygulanmadan denize salınması ki böyle bir yöntem var. Birçok insan belki bilmiyordur. Şehirlerin veya köylerin kanalizasyon giderlerini denizin altından belli bir işte 1 kilometre atıyorum veya neyse kaç kilometre öteye götürüp oradan denize basmak diye bir yöntem var yani.
Evet, burada hemen araya gireyim. Bu sabah İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun bir açıklamasını okudum.
Hı hı.
İnternet haber sitelerinde. Biz göreve geldiğimizde şunu tespit ettik diyor İmamoğlu. Birçok noktada arıtmadan doğrudan atıkların denize verildiğini tespit ettik.
Çünkü maliyetli.
Evet.
Maliyetli olduğu için böyle bir yöntem benimseniyor.
Ya tüylerim diken diken oldu gerçekten.
Kesinlikle. Korkunç tabii. Şimdi düşününce yani bir ilçenin mesela bütün kanalizasyonu denize basmak ve bunu yıllardır yapmak tabii çok korkunç bir şey. Ama bir faktör daha var. Bizim hiçbir şekilde doğayı korumadan veya önemsemeden sanayileşmemiz. Toplumda, bizim Türk toplumunda işte iş tabii iş olanağı olsun diye böyle bir beklenti var yönetimlerden. Yönetimlerde sanayi bölgeleri kuruyor. Daha sonra sanayi bölgelerini, o güzel tarım arazilerini kurduktan sonra insanlar işlerine yakın olsun diye bu sefer yapılaşma başlıyor ve hem sanayi hem de evsel atıklar bir anda orada artmış oluyor. Bursa'dan, hadi biz burada olduğumuz için buradan mesela örnekler verelim. Yıllardır İstanbul'dan Bursa'ya girerken Demirtaş bölgesine yaklaşınca bir beyaz duman var orada mesela.
Hı hı.
Asit kokan beyaz duman. Hatta ben birkaç kere bakanlığa bununla ilgili başvuruda bulundum. Bir hafta sonra yanıt döndü. Her şey normal seviyededir diye. Ya burnumuz yanıyor ya, genzimiz yanıyor.
Hı hı.
Bu tekstil özellikle akşam saatlerinde siz ne salıyorsunuz etrafa ve zararlı değil. Ben rahatsız oluyorum.
Hı hı.
Her Bursa'ya giren de şehrimize giren de bu kokuyu alıyor. Devamında yine iplik ve boya üretiminden kaynaklanan derenin renginin değiştiğini de görüyoruz.
Hı hı.
O zaman burada bir arıtma da yok. Bu da belli.
Hı hı.
Ama kimse hiçbir şeye dokunmuyor.
Hı hı.
Ve aynı Bursa bölgemizde işte Badırga deri üretim tesisi var. Ki deri üretimi çok fazla su kullanan, yeraltı suyu kullanan, devamında proses sonucunda da çok fazla kirli su ortaya çıkartan bir şey. Mesela bir şehrin deri üretimiyle övünmesi bence iyi bir şey değil.
Hı hı.
Deri üretiminde Avrupa'da lidersiniz. Çünkü kimse bunu yapmak istemiyor mesela.
Evet.
Kimsenin Çin'i bile geçmişiz mesela deride.
Ya evet, çevre kirliliği çok farklı. Yani tekstil, Bursa'dan örnek verdim. Bursa'da yıllardır biliyoruz tekstil sektörü çok kuvvetli.
Evet.
Son yıllarda ne kadar değişti bilmiyorum ama ben 20 yıl öncesinde biliyorum. Arıtma sularının biliyorsun arıtma havuzlarına aktarılıp oralarda işlenmesi gerekiyor. Ama birçok tekstil işletmesinin yeraltı sularını çekip arıtmadan tekrar yeraltına aynı başka kanallarla yeraltına tekrar verdiğini biliyoruz. Denetim zamanları sistem kuruluyor. Denetim zamanları onlar da bir şekilde tespit ediliyor, öğreniliyor. Birkaç saatliğine sistem çalıştırılıyor. Ondan sonra yine yerin altına o sular veriliyor.
İşte burada tabii yani sanayiciyi korumanın tarafından falan tabii oy kullanılmış olabilir mantıken. Sonuçta bir Efendim istihdam sağlanıyor ya. Sonuçta bununla alakalı olarak istihdam sağlanıyor ya. Tabii ki burada belki bir sanayi tarafında kararlar veriliyor olabilir ama sonuçta bu tüketilen şehrin kaynağı değil mi? Yani bizlerin kaynakları, bizlerin yeraltı suları değil mi?
Tabii ki.
5 yıl, 10 yıl bunu yaptın, hiçbir şey olmadı. İşte denizlere bastık, bastık, bastık. Sonunda artık buradaki bakterilerin nüfusunu arttırdık. Şimdi şey tehlikesi var.
Kustu. Deniz kusuyor.
Aşağıya doğru çökünce de yeraltı tabanındaki, yani deniz tabanındaki hayatı da sona erdirecek bir şey.
Ya esas hikaye zaten yerin altında olduğu söyleniyor.
Evet.
Herkes denizin üstündeki o tabakayı görüyor ama geçenlerde bir haber vardı.
Evet. Aşağısı daha kötü.
Dalgıçların yerin altında yaptıkları tespitler ürkütücü ya.
Hı hı.
Yani mercanlar yok oluyor.
Bu arada şey de varmış. Küçük balıklar yermiş bunları normalde.
Evet.
Ama bizde tabii vahşi avlanma var. Gırgırla tarayarak dip tarama balıkçılığı falan da olduğu için o küçük, yani ilk hallerini yiyecek balıklar da kalmamış piyasada.
Doğru.
Yani her türlü Marmara Denizi'nin iliğini kemiğini <laughs> kurutmuşuz.
Hı hı.
Bu hayvanatlara teslim etmişiz. Baktığınız zaman evet şöyle de bir konu var. Bu bir doğa olayıdır. Bu organizma direkt olarak bir hani çevresel olarak bir kimyasal atık değildir diyorlar ama bir yandan da diyorlar ki tabii havayla temas ettiği için dokunmayın, denize girmeyin. Erdek veya diğer turistik bölgelerde nasıl olacak?
Tabii oralar
Rezervasyon iptalleri başlamış mesela oralarda da. Zaten turizm problemliydi. Denize girilebilecek veya öyle bir görüntüye kim gidip tatil yapmak ister?
ve kışın balık alıyoruz. Özellikle hamsi, Marmara hamsisi diye balıkçılar bağıra bağıra satıyor. Şimdi kim Marmara hamsisi yer?
Valla ben şimdi
Bırak Marmara'yı, Karadeniz'de de artık sorun var.
ya insanın içi de, insan bir düşünüyor, balık yerken de düşünüyor şu anda. Acaba balığın başından ne maceralar geçti o aşamaya gelir diye. <laughs> Pek balık yiyesim de yok bu ara Marmara'dan çıkan, onu da söyleyeyim.
Evet. Ya bu gidişle bu balık yeme sorunu da kökünden çözülecek. Balık kalmayacağı için öyle gözüküyor.
Hiç olmayacak. Evet. Dev bir pis göl haline getirdik Marmara'yı özetle.
Evet. Ama geçenlerde bir bakanımız çok, nasıl diyeyim, köklü bir çözüm önerdi. Dedi ki Kanal İstanbul olunca bütün müsilaj <laughs> sorunu da çözülecek.
Değil mi? <laughs> Yani bilmiyorum ya.
Yani insan gülsün mü, sinirlensin mi kestiremiyor. Yani
Akşam erken yattıysa, biraz çok uyuduysa o gün <laughs> sabah kalkınca öyle bir side effect olmuş olabilir ama hangi bilimsel analize dayandığını ben de anlayamadım açıkçası yani.
evet, pek bir bilime uyduğunu da söyleyemeyeceğim açıkçası.
Evet, evet.
Söylenecek çok şey var da çok konuşan da oluyor burada.
Ya doğayı yani insanlar olarak zaten biz bu dünyaya en zarar veren canlı biziz. Ha şöyle bir araştırma var mesela. İnsanları dünyadan çıkartsanız ekosistem tamamen kendi kendine oturuyor belli bir yıldan sonra. İnsanların hiçbir yararı yok, zararı var.
Evet.
Bari biraz daha az sömürelim de birkaç nesil daha devam etsin. Yoksa sonumuzun felaket olduğu zaten belli gözüküyor.
Aynen öyle. Kesinlikle.
Sosyalink.
Şimdi bu müsilaj konusuyla başladık. Buradan yine bir kripto paralara uzanalım sevgili Dağhan Uzgur.
Evet.
Bitcoin'e gidelim. Nereye gidelim? Ta dünyanın öteki ucuna doğru gidelim mi? El Salvador'a doğru gidelim. Orada.
Coğrafya dersi gibi o ülkeyi öğrendik sayesinde iklimini öğrendik, nüfusunu öğrendik falan.
Evet, öğrendik.
Yani konu şöyle, birkaç haftadır biz de konulara girmedik. Biz konulara girmeyince de Bitcoin epey düştü tabii. Biz girmediğimiz için reklamını yapmadık sonuç itibariyle. Ama ben özet olarak şöyle bir şey söyleyeyim. Bitcoin'i aşağıya çekmek isteyen bir güç var yani. Elon Musk'ın söyledikleri var. Durmadan negatif. En son Trump çıktı.
Kimden şüpheleniyorsun?
Bunlar bir grup olmuş bunlar. Organizasyon bunlar yani.
Kötü bir niyet var bunda.
Çete çete diyorsun.
Çete bunlar. Trump çıktı en son işte Amerika dolarıyla asla baş edemez falan diye. Sürekli bir negatif haber pompalıyorlar ama bu negatif haber pompalayanların arasından bir kahraman gökyüzüne doğru yükseldi.
Yükseldi.
El Salvador'un sevgili başkanı, 46. başkanı Nayib Bukele.
Evet. Nayib Bukele. İsmi de ilginç. Ben baktım, araştırdım. Dedeleri de Osmanlı döneminde Osmanlı pasaportuyla El Salvador'a göç etmiş Filistinli kökenli bir ailenin devamı niteliğinde. Yani diyelim onun soyundan geliyor. Çok ilginç.
Ben de şeyi söyleyeyim, 24 Temmuz 1981 doğumlu. Benle aynı burçta, aynı yaştayız <laughs> ve aynı ayda doğmuşuz.
Genç, 39-40 yaşında.
Öyle de bir sıcaklık oldu bende ona karşı yani. Sevdim adamı.
Zaten böyle bir karar ancak böyle genç kuşak.
O kesinlikle, kesinlikle.
40 yaşta artık ne kadar genç bilemiyorum.
O
Son haftalarda biliyorsun 40 yaş da ilginç bir <laughs> bariyer oldu artık her yerde bu espri dönüyor.
<laughs> 40 yaş ve altındakiler. Tamam işte doğum gününe az kaldı. Ben hala 40 yaşın altındayım ama işte bir ay sonra falan artık ben de o iplenmez, sözü dinlenmez adamlar yaşına geliyorum ona göre.
Evet, Nayib Bukele, bu lafları niye ediyoruz? Nasıl böyle, neden böyle bir giriş yaptık? Çünkü dünyada Bitcoin'i resmi ödeme birimi olarak kullanan dünyadaki ilk ülke oldu El Salvador.
İlk ülke.
Dolar resmi para birimi. Şimdi Bitcoin de resmi ödeme para birimi olarak kullanılacak. Daha önceki kayıtlarımızda ben hatırlıyorum, bizleri yakından takip edenler de hatırlayacaktır. Senin şöyle serzenişlerin oluyordu. Ah keşke Türkiye böyle bir yasa çıkarsa, karar alsa, dünyanın gözdesi olur, Türkiye'ye para akar diyordun.
Para akar.
Keza El Salvador Devlet Başkanı Bukele de benzer açıklamalar yapmış.
Burç Taşım da böyle açıklama yaptı evet sonunda.
<laughs> Yani bu kararla birlikte dünyada ilgi odağı olacağız. Yatırım, turist, yenilik, ekonomik kalkınma konusunda bize çok katkısı olacak. Hatta şöyle bir veri de paylaşmış Twitter'da yaptığı açıklamada. Dünyada Bitcoin'in değeri, ki açıklama yaptığı günün değeridir bu muhtemelen, 680 milyar dolar civarında bir değeri var.
Hı hı.
Bunun %1'i demiş sevgili Dağhan Uzgur. Ülkemize aksa, yatırım olarak gelse gayri safi milli hasılamızı %25 arttıracak demiş.
Evet.
%1. Ki dünyada ilk ülkelerden biri olduğuna göre akma ihtimali de çok yüksek.
Evet. Ya ben başından itibaren çok sıcak takip ettim.
Ben öyle düşünüyorum.
Kendisinin önce meclise sunmadan önceki görüşlerini Twitter'daki bir yayında dinledim. Daha sonra meclise gitti. Sonra mecliste bu alanda araştırma yapan hanımefendinin konuşmalarını dinledim. Net olarak şu kafadalar. Bir kere kesinlikle o söylediğimizi düşünüyorlar. Yani biz bunu ilk yapalım. Küçük bir ülke çünkü. Yani 6.9 milyon nüfusu varmış.
Hı hı.
Minicik bir yer zaten. İspanyolca konuşuluyor. Amerika doları kullanıyor. Orada mesela...
Dünyada nüfusun %70'i de bankada hesabı yokmuş.
Evet onu da söyledi. Ve şöyle de bir konu var. Çok ilginçti o dinlerken. Bize dedi Fed'le aramız çok iyi. Her yıl lazım olan kağıt paraları basıp gönderiyorlarmış. Amerikan doları kullanıyorlar ya. Kendi matbaaları yok sonuçta.
Evet.
Bunlar artık dijital belki gönderiyorlar. O da bize kağıt para gönderiyor diyor.
Nüfusunun 1/4 Amerika'da yaşıyor. Her yılda 6 milyar dolar Amerika'dan El Salvador'a para akıyormuş. Öyle bir gerçek var.
Dolar kullanıyor hani bir açıdan. <laughs> Yani bu değişikliği yaparak öncelikle şunu söylüyor. Bu zamandan sonra artık diyor bizim ülkemizde herkes Bitcoin kabul etmek zorunda diyor. Geçerli para birimi çünkü. Ve aynı zamanda dedi 150 milyon dolar rezerv şu anda ayırıyoruz dedi. Bazıları yanlış anladı bunu. Hatta basında da yanlış okuyanlar var bu lafı. 150 milyon dolarlık Bitcoin alacak gibi yorumladılar. Öyle değil. Diyor ki Bitcoin aldığında vatandaş bankaya, Merkez Bankası'na getirdiği an 10 dolara biz çevireceğiz diyor. Yani kenarı bir diyor stok para koyduk. Hani Bitcoin olarak sen işte muz sattın, elma sattın, geldin ben sana paraya çevirmem demiyorum diyor. 150 milyon dolar diyor eğer biterse tekrar yenileyeceğiz bunu diyor. Aslında ilk defa Bitcoin satın alan bir Merkez Bankası olacak. Çünkü vatandaş getirdikçe Merkez Bankası'na Bitcoin olacak. Şöyle bir şey tahayyül edelim. 150 milyon dolarlık dönüşümü gerçekleştirdi. Bitcoin'in değeri o aşamada bir 3 katına falan çıksa ülke zengin oldu.
Evet. Evet.
Çok genç bir lider, akıllıca bir yönetim gerçekleştiriyor şu anda. Herkesin, bizi dinleyenlerin de şu an yorum yapacağı gibi efendim Bitcoin kara para mara para falan nasıl olacak bu işler diye sordular canlı yayında. O da dedi ki dünyadaki en büyük kara para işleri dolarla oluyor dedi.
<laughs> Çok güzel ya.
Bitcoin'le değil dedi yani.
Harika bir yanıt.
Yani o yüzden dedi bir problem yok. Aynı suçlar bununla da uyuşturucu satmak da diyor dolarla oluyor diyor. Cash çalışıyor diyor.
Evet.
Bitcoin olarak diyor biz daha kontrollü bir sisteme geçmiş olacağız aslında diyor. Meclis de çok genç. 3 BTC vatandaşlık verilmesi durumu varmış. <laughs> Ve yani pandemi olmasaydı hakikaten gidip orada bir BTC harcamak isterdim.
<laughs> Çok güzel.
Aklımda arkadaşlarıma da söylüyorum.
Ya ev almaya, gayrimenkul yatırım yapmaya gerek yok.
Ya 3 BTC'lik buralarda diyor.
Birçok ülke öyle yapıyor çünkü.
Yani getir diyor, ben sana vatandaşlığı da veririm diyor. Turizm olarak da çok güzel bir yer. İşte yani şuradan bakalım. El Salvador ki Türkiye nere, ben ne haberim var öyle bir şey. Duyuyoruz bir şeyler ama şimdi ne oldu? Açtık Wikipedia'dan, ben ülkenin haritasına baktım, turistik yerlerine baktım.
Tabii canım, bir sürü etkiler.
Gelirine baktım, milli gelirini öğrendim, adamı tanıdım, diline baktım. Yani ülkesine de çok ciddi bir aslında tanıtım sağladı.
İtibar kazandırdı aslında.
Proje tutsun veya tutmasın. Ya budur işte. Yani akılcıl yönetim böyle bir şeydir. Gündemde bu varsa bundan istifade et. Meclisten onayı aldın ama çok tutmuyorsan bunu sonra desteklemesen de olur. Ama sonuçta bir ivme kazandırdın ve ülkeni tanıttın. Paraya da ihtiyacın var. Ve ta Allah'ın Türkiye'sinde birisi hem senden şu anda işte bu yayında olduğu gibi bahsediyor, hem de şahsen ben bir gün oraya bir turistik gezi yapmayı da istiyorum şu anda.
Evet.
Başkandan randevu da isteriz. Belki verir bize.
<laughs> Bir podcast yayını yaparız, kim bilir.
<laughs> Yani uçak biletine baktırdım hemen arkadaşlara.
Ne güzel olurdu var ya.
1000 euroymuş.
Nasıl sükse yapardık biliyor musun?
Yani 30 kişilik bir şeyimiz var bizim, bir kripto grubumuz var. Dedim ya sonuçta bir BTC hepimiz uçak bileti alabiliyor muyuz? Alabiliyoruz. Dedim başkandan randevu da alalım.
Oo mis, vallahi gidelim. <laughs>
Biz geldik. <laughs> Türkiye'den geldik yani. Bizi gezdirin diye. Son bir de şey, bu Elon Musk'ın işte Bitcoin çevreci değildir diye bir söylemi vardı ya.
Evet.
Onu da şöyle biraz tokatladılar. Senin sattığın arabalar neyle gidiyor dediler. Ya o da işte kömürden üretilen elektrikle gidiyor senin yaptığın arabalarda.
Hı-hı.
Olaya böyle bakma diye.
Tabii.
Nayib Bukele de şöyle dedi. Orada bir volkan varmış bunların ülkesinde ve sıcak su kaynakları var. Gösterdi. Biz şu an dedi buraya bu tesisle ürettiğimiz elektrikle de Bitcoin madenciliği yapacağız dedi. Ve dedi doğal üreteceğiz dedi.
Oo.
Bu kadar tabii iyi habere karşın hala Bitcoin'in kafasına vuranlar var böyle 40 bin dolara çıkmasın diye ama yani görüneni çok engelleyemezler. Amerika'daki özellikle bu zenginler baskılamak istediler bu kripto işini. Tahmin ediyorum ki sevgili yeni starımız, yeni yıldızımız Nayyip abimiz tarafından, benim burçtaşım ve yaştaşım adam tarafından güzel bir yere gelecek bu ülke yani bunu gördük.
Peki domino etkisi yaratır mı? Bu şimdi bir ülke artık resmen bir adım attığına göre önümüzdeki aylarda, yıllarda bunun domino etkisi olur mu?
Hı hı, hı.
Hızlı bir şekilde.
Kesinlikle bekliyorum. Özellikle işte Amerika kıtasındaki diğer küçük ülkeler tarafında da bir şeyler olacağını düşünüyorum. Orta Amerika'da veya aşağılarda falan. Çünkü buradaki şeyi zehri alanlar şu anda bu konuştuğumuz konuları onlar da konuşuyorlar. Hemen benzer açıklamalar milletvekilleri. Bu ara o lazer göz görüyorsunuz. Yani lazer göz yapanlar Bitcoin'i destekliyorum demek internet ortamında. Cumhurbaşkanı da Nayyip de aynen lazer göz yaptı.
Yapmış.
Bakanları da yaptı. Diğer ülkelerde de devamı gelecek gibi gözüküyor. Çünkü bu turistik para akışını herkes arzu ediyor. Keşke önce biz yapsaydık. Ne olurdu? Kötü mü olurdu?
Evet.
Ya bu kadar böyle alenen hani resmi para birimi olarak kabul etmeseydik de kripto ile ilgili bir doğru düzgün yasa çıkartmış olsaydık mesela ve yatırımcıların dikkatini çekseydik, Türkiye konuşulsaydı.
Yok, biz yapamayız ülke olarak.
Yok. Evet.
Yani yapamayız. Çok nedeni var. Yani şimdi beni konuşturma. <laughs> Sevgili Dağhan Uzgur. <laughs> Neden yapamayacağımız konusunda podcast içinde yeni bir podcast başlatmayalım.
Evet.
Evet.
Şeyi bir de son ekleyeyim bu konu bittiyse. 2020 yılında Bitcoin'den ne kadar para kazanıldığı ile ilgili rakam ortaya çıktı. Bir şirket yaklaşık bir şey yapıyor, hesaplama yapıyor. Amerika 4.1 milyar dolar kazanmış kriptodan.
Doğru, evet.
Çin 1.1 milyar dolar kazanmış. Devamında Japonya, İngiltere, Rusya diye geliyor. Türkiye 14. sırada 300 milyon dolar kriptodan 2020'de bu ülke vatandaşı para kazanmış.
Gelir elde etmiş.
Yani batıyoruz çıkıyoruz falan filan ama güzel para.
Hı hı.
Ha ama Ali'nin parası Veli'ye mi gitti, Veli'nin parası Ali'ye mi gitti ben onu bilmem. Ama sonuçta 300 milyon dolarlık bir burada da kazanç var.
Hı hı. Evet ama bu rakamlar önümüzdeki yıllarda çok daha fazla büyük rakamlara doğru dünyada global olarak gideceği aşikar.
Tabii.
Dolayısıyla burada da politika geliştirmek gerekiyor. Z kuşağından umutluyuz. Genç kuşaktan.
Yani yeni kardeş ülkem
Genç bir ülke lider istiyoruz.
evet.
<laughs> Sesimiz duyulsun.
Kesinlikle. Yeni kardeş benim ülkem Republica El Salvador.
Doğru. <laughs>
<laughs> Yeni kardeş ülkem burası.
Bitcoin'leri hazırladık, başvuracağız diyorsun.
Gideceğiz, ezeceğiz orada.
<laughs>
<laughs> Helal olsun adamıma.
Evet, birlikte podcast'te yapacağız. <laughs> Kararlıyız.
Sosyalink.
Buradan nereye geçelim? Başka bir konumuz var, ona geçelim. Bu Sedat Peker konusu bir vakaya dönüştü Türkiye'de. Hani siyasi boyutlarıyla çok şey konuşuluyor, yazılıyor, çiziliyor.
Tabii.
Türkiye'de de milyonlarca insan artık videolar izliyor, yorumlar yapılıyor, tweetler atılıyor. Birkaç boyutunu biz de konuşalım istedim. Birinci nokta, dikkatimi çeken noktalardan bir tanesi, 9 video yayınlandı, bir sürü tweet attı Sedat Peker. Şimdi oradan oraya geçiyorum, buraya geçiyorum falan filan. Bir de baktık kırmızı bülten de çıkartıldı. İşleme konuldu mu konulmadı mı bilmiyorum. Türkiye'de geçmiş dönemlerde bu tip Durumlarda hemen hızlı bir şekilde işte YouTube'un engellenmesi, Twitter'ın kapatılması, ilgili linklere yasak getirilmesi falan filan olurdu. Hala bir yasak yok. Ya da yasaklama talepleri var da galiba sende daha ayrıntıları da var.
Evet.
YouTube ciddiye almadı.
Bu son sosyal medya yasası çıktığı zaman ben kimse temsilci atamaz gibi falan bir çıkarım, bir çıktı almıştım bu konuyla ilgili olarak ama devamında ne gördük? Herkes temsilcisini atadı. Ama o atanan temsilcilerin bir işe yaramadığını da devamında söylemiştik. Herhalde onların kulağına su kaçırdılar. Dediler ki siz temsilci atayın zaten hani bir şey olmayacak. Yoksa yasanın emrettiği gibi olsa şu anda alınan mahkeme kararları doğrultusunda ki Sedat Peker'in tweetlerine dair alınmış mahkeme kararı var bu arada.
Hı hı.
İçeriğin çıkartılmasıyla ilgili ama Twitter kaldırmıyor. Kaldırmaması durumunda para cezası kesilecekti. Ceza yetkiliye bildirilecekti, Türkiye yetkilisine falan filan. Hiçbir şey oldu yok. Hani ceza, hadi kesin Twitter'a cezayı o zaman. Veya kapatma uygulayın. Hiçbiri yok. YouTube tarafında da taleplerin yapıldığı ama YouTube'un bunu kabul etmediği söyleniyor. Özgür düşünce gereği veya artık neyse siyasi de olabilir.
Hı hı.
İşin o kısmı zaten bizi çok alakadar etmiyor. Televizyonda konuşan kafa programlarında kelleler sabahtan akşama kadar bunları konuşuyorlar zaten. Hani o kısmı değil ama sosyal medya açısından bu yasa çıktı, hadi uygulayın. Ve bu arada şeyin zamanı geldi. Haziran ayında ilk rapor yayınlanacaktı.
Hı hı.
BTK talep ediyordu.
Şu ana kadar yayınlanmadı bildiğim kadarıyla.
Yo, yayınlanmadı. İşte ne kadar kapattın, ne hangi mahkeme kararını, şeffaflık raporu gibi bir şey yayınlayacaklardı. O rapor da yok piyasada.
Hı hı.
Yani bir yasa çıktı ama zaten bunun uygulanmayacağı görüldükten sonra kadük kaldı yani. İnşallah beni şaşırtırlar bu konuda ama şu an mahkeme kararlarının Twitter'ın veya YouTube'un uygulamadığını görüyoruz.
Hı hı.
O yüzden biraz daha işte bu yasalar çıkarken ta o zaman da hatırlatmıştık. Biraz bilenlere danışılsa bu konu daha güzel olur.
Hı hı.
Bir dipnot daha var bu videolarla alakalı. Eğer Sedat Peker YouTube'daki reklam göstermeyi açmış olsaymış, ki kapalı onun kanalında, şu anda 215 bin dolar gelir elde edermiş.
Son videosunda bir reklamlar yayınlanıyordu yalnız.
Belki YouTube koymuştur.
YouTube'un inisiyatifiyle açıldığını düşünüyorum.
Şöyle bir uyarı geldi YouTube'dan benim kanalımla ilgili olarak da. Bundan sonra siz kapatsanız dahi biz reklam yayınlayacağız diye bir şey.
Evet.
Belki o başlamıştı.
Yeni bir güncelleme yaptı YouTube.
Evet.
O güncellemeye bağlı bir uygulama bu aslında.
Hı hı. Olabilir ama Sedat Peker'in orada para kazanma amacında olduğunu düşünmüyorum.
Öyle bir derdi de yok tabii ki.
2 milyon TL yapıyormuş bu arada. Açsaymış 2 milyon TL para kazanacakmış. <laughs> Ya işte internetin ve global teknolojiyle yoğrulan dünyanın ne hale geldiğini görebiliyor musunuz yani?
Tabii. YouTube'da yanlış hatırlamıyorsam 30-40 bin 50 binlerde olan takipçi sayısı 1 milyonu geçti zannediyorum son dönemde.
Doğru. Yani.
Twitter'da işte yine 70 bin civarında zannediyorum bir takipçisi vardı. En son 1.3 milyonu buldu tahmin ediyorum.
İletişimin ne kadar önemli olduğunu gördük. Orada insanlar onun söylediklerinden öte biraz da tarzını da aslında dolayı hani komik buluyorlar, eğlenceli buldukları için takip ediyorlar. Ama sonuçta yeni medyanın, yani internet tarafındaki yeni medyanın ne kadar etkili olduğunu, istediğiniz kadar televizyon kanalı da açsanız, onu da alsanız, gazeteniz de olsa falan ne kadar boş olduğunu bir YouTube kanalıyla doğru veya yanlış düşüncelerin nasıl yayıldığını şu an görüyoruz. Ve hatta buradan birisinin sadece konuşarak 2 milyon TL gibi bir para elde edebileceğini bile görebiliyoruz yani.
Hı hı.
Çok ilginç bir. Ama biz bunları zaten hep söylüyorduk.
Rakamı bir daha tekrarlar mısın?
215 bin dolar gelir, yaklaşık 2 milyon TL.
Evet.
İyi para.
Bir aydır <laughs> Bir aydır yayın yapıyor yaklaşık olarak bir, bir buçuk aydır diyelim.
Evet. Evet.
9 video.
Ya malzemesi bitmezse belki bir 10 program daha yaparsa 2 milyonluk daha gelir elde eder belki orada, ama bir de şöyle bir şey var. Bu videolar sonsuza kadar seyredilecek.
Doğru.
YouTube'dan kaldırılmadığı sürece eğer reklam gelirini açmış olsaydı bütün çocuklarına falan yani onlara bile miras bırakabileceği bir para olabilirdi ama şu an açmayı tercih etmedi. Belki ileride açar.
Evet, bu Sedat Peker, videolar, yasaklama, temsilci atama gibi konulara da değinmiş olduk. Evet, bu hafta bu kadar yeter diyorum sevgili Dağhan Uzgur.
Güzel. Hızlı, çok konsantre oldu.
<laughs> Aynen.
Kafanızı çok karıştırdık. Bir kere daha dinleyin.
<laughs> Tekrar tekrar.
<laughs> Bir başa sarın, bir kere daha dinleyin.
Evet, her zaman dinleyebilirler, memnun oluruz. Var mı son sözlerini eklemek istediklerin?
Ya söylemek istediğim bir şey yok. Bu çevre konusunda çok hakikaten benim canım sıkıldı. Çünkü yani nefes alıyoruz, bu dünyanın kaynaklarını kullanıyoruz. Denizleri o halde görmek beni çok üzdü. Doğal bir etken veya doğal bir şey bile olsa bile çirkin bir görüntü yani. Hoş bir şey değil. Niye dünyanın başka bir yerinde bu kadar yoğun olmuyor da bizde oluyor?
Evet.
Ya bunlara dikkat etmek lazım.
Ya gerçekten kesinlikle hani çevreyle kapattın. Ben de ya Salda Gölü'ne, yakınındaki bir köyün atıklarının bile Salda Gölü'ne bırakıldığını gördükten sonra nutkum tutuldu.
Evet, evet.
Artık söyleyecek bir şey bulamadım.
Ya burada bir farkındalık gerekiyor burada yani.
Bütün dünyanın gözlerini çevirdiği, üzerinde titrediği kendi topraklarımızda, kendi vatanımızdaki değerlere sahip çıkmamak, denizlerimize, ormanlarımızın halini görüyorsun.
Evet.
Bu kadar duyarsızlık, tepkisizlik, yönetimsel uygulamalar artık isyan ettirici düzeye ulaştı.
Para hırsı yüzünden oluyor bunlar tabii. Yani cennet vatanın güzel koyları, sahillerinin her tarafının otelle, evle.
Aynen öyle.
Bu otelleri, evleri yapanlar siyasiler değil. Yine vatandaşlar, biz yapıyoruz yani. Herkes deniz kenarında oturmak istiyor. Herkes işte bir ayağını uzattığında hemen denize girmek istiyor. Ya, ama biraz özveride bulunalım ya. Yani ne bileyim 300 metre geriden oturalım, denize yürüyerek gidelim, sahil olsun. İlla ayağımızı hemen pıt diye sokmayalım suya yani. Biraz da insanların herhalde burada özveride bulunması lazım. Ben şeyi çok kolaycılık olarak yorumluyorum. Yani siyasileri suçlamak işin kolay tarafı.
Hı hı.
Ama siyasileri bu tarz kararlar almaya kışkırtan aslında halkın talepleri. O açıdan bizde de çok suç var yani.
Evet. Herkeste bir sorumluluk ve şey var, kusur var kesinlikle.
Evet.
Çevre konusuyla başladık. Yine çevre konusuyla kapatmış olduk. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Gelecek hafta Bugünün Ötesi podcast serimizin yeni bölümünde görüşünceye kadar sağlıklı kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Sosyalink podcastlerini Spotify, Google Podcasts ve Apple Podcasts gibi podcast platformlarıyla sosyalink.net adresi üzerinden dinleyebilirsiniz. Kulağınız bizde olsun.